Şurada bir köy var. Köyden takipçimiz vardı. Sağ olsun sıraları gözükmüyor ama bak Hatice köklü bu, tamam mı?
O getirdiydi.
Ha.
O şeyden ev alacağız diyordu Ali.
Aha.
Polatlı'dan diyordu.
Polatlı'da ne olacak diyorlardı.
He, ev alacağız diyor.
Seyircimiz sağ olsun, takipçimiz getirmişti.
O getirdiydi.
Teşekkür ediyoruz tekrar tekrar.
Sağ olsun.
Şimdi şuraya da açayım bir çukur.
Şu onlar oradan.
Bunları da bir sulayalım güzelce, tamam mı?
Ay. Onlar sulanacak hortumla dedim ya. Güzelce sulayacağız onlar. Taş, taş, taş.
Taşı da şuraya hemen kenara koyalım.
Şu onlardan.
Ben şu büyüklerden diyorum da.
He he, o büyüklerden al sen Ali. O iki renk miydi, tek miydi bilmiyorum. Ali. O pat
Arkadaşlar bunlar mor mor açıyor biliyorsunuz. Mor açıyor, kırmızı açıyor, turuncu açıyor.
güzel ha. Çeşit çeşitti. Onları güzelce sularız şimdi güllerine beraber.
Hah. Bunları da koparayım.
Diplerine. Pek şey yapma da dibi kuleklemeye şey yapsın. Elinden çoktur. Az sana gül, aha gül alacağım diyordun.
Değil mi?
He, ne yapak? Şeyin Ali getiremedim.
Olduğu kadar.
Renk renk şeyin güller de çok güzeldi.
Kimin?
İbrahim abigilin şu kışlık ne gül oluyor dikmişler diye şurayı.
Kasım Pati.
He he, o da pek güzel oluyor. O da hoşuma gitti bir sıra. Dediğin gibi kışa o çok güzel oluyor. Onu sarı biliyordum. Hangi rengi pembe dedi Ali de mor gibi böyle güzel bir.
Bu soğanlı.
Neyi?
Bu soğanlı diyor.
Değişik mi o?
He.
He, ne bileyim bilmiyorum Ali. İyi. Şu onlara pek yanaştırma.
Bunlar dolar zaten.
Dolar o şey gibi çuvalı aynen öyle.
Geriye. Şu aslında daha güzel oldu bak.
He.
Her şeyin ayrı bir güzelliği var.
Yok tabii canım.
Burada bir tane daha var.
Sen şu şeyden diksene oradakileri, büyükleri.
Bak bak bak. Bu var ya bu.
He.
Görüyor musun? Kaç tane sürüyor?
Kokunu biliyorum. O fışkın çok sürüyor. Keşke şu tarafa değil neyse.
Neyi?
O şey diyorum.
Yo, burada olsun. Güzelce atsın şöyle şurada.
O zaman
Zaten o kadar çok değildi değil mi getirdiğinde?
neyi? Yoğurdu. Azıdı. Şu onları da şey yap oraya bir iki tane. Arkadaşlar hortumu ben bir bulayım.
Hortum ben getir. Oo, solucanlarımıza bak. Koca koca burada da var bak.
Var mı?
Ee,
Burada var da şeye kadar değil. Şey de çoğudu. Tavuklar nasıl yiyordu solucan. Sen de nerede gidiyorsun? Bicimcik bicimcik varsa onları alıyorsun. Şu büyükleri getir yahu.
Ali.
Hatice birisi pırasa.
Ne?
Birisi pırasaymış. Bak bunların yaprağı ince, tamam mı?
Pırasa mı? O pırasayı al.
Heh.
Al o pırasayı.
Oraya dikiyorsun onu.
Ben hemen başka işim yok hemen onu dikeceğim. He, yemem de. Sen de bir alemsin.
Yemen mi?
Alır yerim. He. Pırasaydı. Pırasa arkadaşlar.
Bak bak bundan kaç tane sürüyor? Sen öyle diyor musun?
Biliyorum o çilden bir taneden 5-10 tane sürüyor. Aynı pırasa nasıl şey yaptı, pırasadan daha çok sürüyor. Şu onları da getirip dik güzelce ne. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi diplerine unardalı ecik hortumu taktık bullere. Sulu yok. Şu çığnadığı yeri de şu hizasına ne yapıyorduk?
Burayı da yapıyoruz.
Tam dek
Ekime hazırlıyoruz arkadaşlar. Hatice Hanım'a buraya artık burada biber pek güzel oluyor arkadaşlar.
ne olursa. Aynen öyle düşündüm. Şey olsa Ali, ora ne olacak biliyor musun?
Ne?
İki karık böyle üç karık dediğin gibi baştan başa dediğin gibi güzel bir şekilde su durmuyor ya, ortasına bu yıl olmasak karık gibi yapayım diyorum.
Öyle yapalım.
Çünkü böyle suladığın zaman akıyor gidiyor arkadaşlar, olmuyor. Şu şeyden bu ya dut var ya bak.
He.
Duda kadar bir sıra sede böyle biber dallaşıyor. Bir de şuraya bir de şuraya üç sıra. Mesela sivri biber Ali.
Olur.
Kıl biber. Ondan sonra biz çıksın.
Bir tane daha şey çıktı. Ekelim mi?
Yok aylan yeter. Diktik ya.
Yeter mi?
Şu yeni diktiklerimizin dibine bir atak da sulansın da.
O geliyor işte ona doğru.
Geliyor mu?
He, sulansın.
Bek.
Böyle yavaş yavaş da olsun ki köklerini iyice yetişsin.
İyi oldu.
Buralar güzel oldu.
Ha. Şunun dibine atayım. Şuradan kuleye çıktı.
At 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 at.
Bir tane dereotumuz arkadaşlar.
Şuradan baştan tut ki dikiversin.
Onu tutacağım, şey dikeceğim bir dur da.
He.
Şu maydanoz sulana görsün. Ben burayı dikersem. Arkadaşlar sarımsak inan ki çok pahalıymış. Baktım dün.
Taze taze de güzel oluyor arkadaşlar. Hatice Hanım böyle dikiyor.
Şuna demin eşime de söylüyorum arkadaşlar. Şu benim kendi sarımsağım inan hiç çillenmemiş. Bir şey de olmamış.
Ama küçük küçük.
Ufağı işte şunları soktuydum. Buldum da gene.
Hı.
Bunlar da şimdi elime geldi. 2-3 tanesini de gene yemeğe aldım.
Suyu kapat da bir dik.
Maydanoz dikeceğim.
Suyu kap. He.
Buradan geçeyim de maydanozunu sulansın.
Tamam o zaman. Geç.
Şurada da şeyimiz vardı ya.
Şuradan baştan.
Neydi?
Baştan at oradan sulanarak gitsin.
Kekiydi şurada. Kekiydi arkadaşlar.
Arkadaşlar sulamayınca olmuyor. Bu ayda sulanımı dersiniz ama toprak kupkuru.
Aslında bir tek şu gülü de alalım mı? Buradan.
Yo, o gül dursun. O güzel bir gül.
Dursun.
Tamam.
Fazla gidince arka tarafa aşıyor.
Az.
Gel.
Şunları dikeceğim.
Dik.
Bunlar çillenmiş
Hep buraya mı dikeceksin sarımsağı? Yakıncı olsun diyorsun ha.
Ne yapayım? Bir daha bir daha zaten sarımsak dedim ya, alamadım. Baktım dün 140 lira kilosu olmuş. Şunlar da evde çillenmiş. Ben de getireyim dedim. Buraya dedim dikeyim. Yeşilini sen de seviyorsun, ben de seviyorum. En azından kendini şey yapamazsak da bir iki yeşilini yer gali.
Değil mi?
Pırasa gibi güzel oluyor. Yarın bir cacığın içine koruk, bir şeyin içine koruk. Alırız şuradan yakıncana. Yeşilini hiç yoktan yine iyi olmaz mı?
Olur, niye olmasın?
Şunları şöyle alayım da yine bir şey olmaz. Onlar çürümese yeşil. Aha içinde de bir tane şöyle cin biberi var. Ağır ağır tohum zamanı geldi arkadaşlar. Şuraya baldıcan saçtıydım, onu da şimdi sularım. Oğlum bir tek baldıcanımız vardı ya. Biraz da biber tohum.
Tohumunu ektin bakalım.
Bir tek bir domatesi de bilmiyorum. Domates eş gidiyor, bir şey yok.
Sağlamlarını şey yapma da.
Neyi?
Kullanırsın. Sarımsağını koy bir kenara burada.
Ya gene de olsun ya. Yine kullan deme, cimcik olsun dikek. Yine o alınılır. Beş, iki tane gitsen bir tek alsan yemeğe bir tek şey yaparsın. Yeşili de lazım hala. Sen de o kadar şey yapma. Şunu açamadım maşallah. Taş gibi duruyor burada. Arkadaşlar.
Öylece dik.
He?
Öylece dik.
Öyle dikmeyin. Bir iki tane olsun dedim. Olmaz öyle olur mu? Bir iki parça olsun. Geçen geldiğimizde şeyde soğukta diktiydim ya şurayı. Bunlar tutar mı diyorum?
Tutar hepsi. Suyu gördük sonra tutar onlar.
Tutar. Çürüyen çürür, kalan kalır diyorum öyle.
Yeah.
Ne olursa. Bir iki en azından şunun içi gitmiş ama yeşil. Ne olursa. Al.
Biraz derindik.
Üstüne toprak atacağım. Şunları da öyle ettim ya. Üstüne şimdi toprak serpelerim. Güzel olur. Şöyle. Suyu da veririz güzelce ne. O hava ısındı ya. O yeşerir.
Bundan sonra güzelleşir diyor.
İki günde patlar. İyi sana yemelik yetti Ali. Gene de şey.
Arkadaşlar maydanozu sulayalım ki şöyle. Şurada da tramboaz var. Şurada asmalarımız var. Sulansın.
Yağmur yok ki yeşer.
Yağmur yok bu sene. Yeşersin.
En azından iyi ki yerik.
Attın mı yanına? Arka tarafa açma.
Attım attım gidiyor.
Şunları da sokayım. Ondan sonra ne yapacağız? Ne iş kuracağız sen de?
Bilmiyorum artık ne yaparsak.
İş çok da. Şeylere ara.
Kuşlar sesleniyor bak oradan.
Şeye bir karar verek mi? Şu boruları nasıl yapacağımıza.
Olur.
Onları bir karar verelim. Bu yıl arası seyrek olsun. Kavun karpuz diyorum çok olsun. Acır salatalık ekeriz.
Değil mi? Basit şeyler ekelim.
Fasulye gene birer sıra ekeriz.
Fasulye ekelim.
Turşuluk ekek. Giden sene saçlıydım biliyor musun?
<laughs>
Erkenden hava ısınmadan iyi oluyor arkadaşlar.
Ama giden sene saçtıydım diyorum da giden sene biz burayı ama bir sene olacak neredeyse değil mi?
Evet. Aynen.
Ramazan'da bir yıl olacak.
Ramazan içinde sokmadım mı Ali?
Ya.
Bir taraftan inşaat yaparken sen bir taraftan görmeden fasulyeleri alıp alıp sokmadın mı?
Değil mi?
Ya. Ha, yok kalmadı. Ha, orayı da sulayınca şurayı da şey yaparım. Yine yeter. Bulabilirsek dikerik, bulamazsak
Baştan sular ki baştan ağrı güzelce burayı.
sudan vereceğim.
Şey yapsın. Patlıcan tohumunu ekmiştin ya, onlar da bitsin.
O da bitsin. Hava iyi. Ha. Şurada bir tek cin biber de şuraya dedim saçtım. Cin biber.
İyi.